Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere devamsızlık takip listesi oluşturma programını tanıtmak istiyorum. Programı Mesleki Eğitim Merkezi'nin müdür yardımcılarının kullanabileceği bir programdır. M S M sitesindeki devamsızlık bildirim alanındaki ham tabloyu alıp okunabilir, okul içerisinde yayınlanabilir ve web sitesinde yayınlanabilir şekilde hazırlayıp sizin işinizi kolaylaştıran bir program olarak tasarlandı. Öncelikle M S M üzerinden indireceğimiz dosyanın yerini göstereceğim. M S M sitesine girdiğimiz zaman devamsızlık bildirim alanı var. Bu butona tıklayıp önümüze bir tane tablo geliyor. Bu tablonun en sağ tarafında şu gördüğünüz simge var. Bu simgeye tıklayıp ham dosya indiriyoruz. İndirilen dosya genellikle sizin indirilen klasörünüze inmektedir. Çalışmalarımızı bu dosya üzerinden bilgileri alıp yapacağız. Şimdi ben bu alanı kapatıyorum. Ben sizin için bir tane örnek dosya hazırladım. Görüldüğü üzere M S M sitesi üzerinden indirdiğimiz dosyada bir sürü bilgi var. Bunların kullanmamız gereken, kullanmamamız gereken bilgiler var. Bunlarla ilgili programımız gerekli bilgileri alıp birleştirip sıralayıp sizlere dosyayı hazırlayacak. Burada ben örnek bir liste hazırladım. Belirli öğrencilere devamsızlık günleri yazdım. İşletme ve okul devamsızlığı şeklinde. Dilerseniz programı kullanmaya geçelim. Programımızı kullanırken belirli yerler var. Bunların doldurması gerekiyor. Okul adı ve müdür yardımcısı adı, müdür yardımcısı unvanı. Yine kağıt üzerinde sol alt tarafta istersek bir tane daha isim ve ünvan yazıp bir kişiye daha imza attırabiliyoruz. Hani bu müdür olur, müdür yardımcısı olur, size kalmış. Şimdi yeni bir liste yükleyelim. Yeni bir listeyi yükle butonuna bastık. Devamsızlık listesini yüklemek istiyor musunuz? Evet diyoruz. Dosya istiyor. Ben örnek dosyamı hazırlamıştım. Siz indirilenler kısmında bulabilirsiniz. Tıklıyorum. Listeniz içeri aktarıldı. Yüklediğimiz dosyayı falan görmemize gerek yok. Burada üç tane seçenek koydum. Okul devamsızlığı altı gün üzeri olanları listeden çıkar. İşletme devamsızlığı otuz gün üzeri olanları listeden çıkar. İşletme devamsızlığı altmış gün olanları listeden çıkar diye. Bunların üçünü de seçebiliriz. İkisini seçebiliriz. Yani birini seçebiliriz. Bu bize kalmış. Bunlarla ilgili seçim yapabiliyoruz. Ben şimdi hiçbirini seçmeden bir liste hazırlayacağım. Ad soyad gönüllü liste oluştur butonu, ad soyad gizlenmiş liste oluştur butonu. Bu okul web sitesi için kullanılır. Bu da okul içinde panoya vesaireye paylaşmak istersek bununla ilgili kullanabiliriz diye bu iki seçenek yaptım. Şimdi ad soyad gönüllü liste oluştur deyip bekliyorum. İşleminiz tamamlandı. Kayıt yerini gösteriyor. Tamam diyorum. Bir tane de ad soyad gizlenmiş liste oluştur diye yaptım. Bu da işleminiz tamamlandı diye bana mesaj verdi. Bu da programın olduğu klasör içerisinde devamsızlık liste şeklinde bir klasör oluşturup onun içine tarih kullanarak kayıt yapıyor. Şimdi burada baktığımız zaman Ad soyad görünür liste, ad soyad gizlenmiş liste. Önce görünür listeyi açalım. on bir tane öğrencinin devamsızlığı iki günü geçtiği için M S M sisteminde o alana düşmüş. Biz de oradan bu bilgileri kullandık. on bir kişinin okul devamsızlığı, işletme devamsızlığı görünmekte. Bunları da sınıf ve dal sütununu kullanarak sıralama yapıyor ve tabloyu oluşturuyor. Dilerseniz gizlenmiş dosyamıza bakalım. Gizlenmiş dosyamızda da ad soyad ilk iki harf daha sonrası maskelenmiş haldedir. İki isim, iki soyad olsa da onların ilk iki harfini gösterip diğerlerini maskeliyor. Burada da web sitesinde yayın yapabiliyoruz. Web sitesi kurallarına uygun bir şekilde. Programımıza geri dönelim. altı gün devamsızlığı olanları ayıklasın. Listeyi bize öyle versin. altı günü geçen kaç öğrenci var? Önce onu görelim. Ondan sonra yeni listemizde olup olmayacağını kontrol edelim. Ad soyad iki ve ad soyad bir altı günden fazla, yani başarısız olmuşlar devamsızlıktan. Programa geliyorum. altı gün devamsızlığı olanları ad soyad görünür liste oluştur dedim. Ad soyad iki ve ad soyad bir çıkarıldı ve liste bana o şekilde hazırlanmış oldu. Okul devamsızlığı altı gün üzeri olan ve işletme devamsızlığı otuz gün üzeri olanlar listeden çıkaralım. Önce kimler çıkacak bir kontrol edelim. Görüldüğü gibi iki tane işletme devamsızlığı otuzu geçen öğrenci var. Ad soyad dört, ad soyad üç, ad soyad bir ve iki de okul devamsızlığının altı günü geçti. Şimdi programımıza geri gelip bu isimleri çıkararak liste oluşturacak mı kontrol edelim. Butona tıkladık. Evet, dosyamız hazırlandı. Burada ad soyad bir, iki, üç, dört kaldırılmış oldu. Evet, programımızın çalışma prensibi bu şekilde. Siz de bu programı sahip olmak istiyorsanız iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.